Memnun Sen kuruldu. Memnun Sen kamu çalışanlarına, memurlara hizmet verecek sendika.
Memnuniyet sendikacılığı. Bu sendikanın adı da olsa olsa Memnun Sen olur. Maaşlara yansıyan yüz yirmi üç T L'lik net artış tarihi başarı olarak yutturulmaya çalışıldı. Halbuki yüz yirmi üç liralık zam aslında toplu sözleşme görüşmelerinde hükümetin ilk teklifi olan yüzde üç artı üç maaş zammında bile daha düşük bir zam demekti. yüz yirmi üç T L en düşük memur maaşına yüzde altı nokta altı, ortalama memur maaşına yüzde beş nokta iki artış anlamına geliyor.
Kamu Sen Kütahya İl Temsilcisi Mehmet Karabekir yaptığı açıklamada Memnun Sen hakkında bilgiler verdi. Mehmet Karabekir, kamu çalışanlarının hakkını savunmayan hükümetin yandaş sendikası Memur Sen olsa olsa Memnun Sen sendikası olur dedi.
Toplu ihanete imza atan konfederasyon hala durumdan son derece memnun gözükmektedir. Allah için çıkıp bir açıklama dahi yapamıyor.
Karabekir açıklamasına şöyle devam etti.
Memur maaşı eridi diyemiyor. Hala elindeki ihanet hançeriyle memuru sırtından vurmak için gün sayıyor. Malum konfederasyon o zaman tarihi toplu sözleşme imzaladık dediğinde inanmamıştık. Meğer doğruymuş. Tarih böyle bir rezalet, böyle bir ihanet görmedi. Tarihte hiçbir sendika işverenin teklifinden daha düşük zam istemedi. Bunun adına ne sarı sendikacılık ne de memuriyet sendikacılığı denir. Bunun adı olsa olsa memnuniyet sendikacılığı. Bu sendikanın adı da olsa olsa Memnun Sen olur.